Allah hepinizin cezasını versin.
Yapılan cezasız kaldıkça hatalar daha kolay tekrarlanabiliyor. Onun için o da cezasını çeksin istiyorum.
En az onun kadar suçlusun sen de. En az onun kadar hatalısın.
Bir teklif etmek istiyorum ben. Sen ne diyorsun?
Ama baban izin vermez.
Gözünüz aydın. Çok mutlusunuz herhalde.
Ferhunde sonunda hak ettiğini buluyor.
Oğuz ne yaptı?
Ne biçim insanların arasında kaldı?
İnşallah yırtarsın. Yoksa içerisi kötü. Alırlar adamın façasını aşağı.
Bir dahaki duruşmalara katılmayacağı şüphesi bulunduğundan dava süresince tutuklu bulundurulmasına karar verildi.
İşte Ferhunde'nin sonu.
İnşaatının hasarını karşılaması için sana getirdim.
Az yapmışım ben sana, az bile. Asıl bundan sonra kork benden.
Davadan vazgeçmem için başka bir şartım var.
Çok bekler onlar.
Vakit daralıyor. Yarın son gün. Kararını ver kızım. O zaman hiç kurtulamayacaksın.